Biz sizlerle bu milletin refahı yerine kendi makamı için didişenlerden değiliz. Yeniden refahın uyarlarını dinlemediğiniz için ülkeyi de milleti de borç ve faiz ateşinde yakıyorsunuz. Kendinizi de yakıyorsunuz. Biz sizin hasmınız olsaydık 2023 seçimlerinde size destek verir miydik? Ve o destek için 30 maddelik bir protokolü şart koştu. Siz de bu protokole imza attınız, biz de varız dediniz ama aradan iki yıl geçti. Hep birlikte bakalım nerede varsınız, nerede yoksunuz. İmtiyazlıların vergi borçlarını birer birer affediyorsunuz. Ama küçük esnafın tezgahına ceza üstüne ceza kesiyorsunuz. Demek ki siz İmtiyazlı holdinglerin kar bilançolarında varsınız ama küçük esnafın derdinde, tasasında yoksunuz.